Ecinli, ninni filmdi. Bu zamana kadar bu gözler birçok cinli şeytanlı film gördü. Her defasında dilimde aynı söz, finalde herkes ölüyordu. Duymuş olacaklar sesimi. Bunda başrol ölmüyor, hep halk mı çarpılacak ulan? Bunda zenginler çarpılıyor. Temalı bu yapımda alkolü rehabilitasyon olarak bırakmış, bu sebeple mesleğine ara vermiş, eşini yakın tarihte gömmüş, kızıyla bir başına yaşamakta olan bir aktörün başına ilk gelecek şey nedir? Tabii ki cinli çüklü bir yapımla oyunculuğa geri dönmek. Zaten bu saydığım şeyler bir insanın başına geldiyse şeytanın kendisine musallat olması an meselesidir amına koyayım. Abi ne güzel rehabilite olmuşsun. E belli artık oyunculuk da yapamıyorsun. Atıl sana ticarete. Hazır kolay ve hızlı bir şekilde ticaret yapmanın yolu da var. Nasıl mı? Tabii ki Binomo. Gecikme ve gizli ücretler olmadan paranızı anında çekebilirsiniz. Ayrıca Binomo sitenin arayüzüne ve kullanımına alışabilmeniz için size 10.000 dolarlık bir demo hesap da sunuyor. Bu demo hesap sayesinde risk ve kayıp yaşamadan ticareti rahatlıkla öğrenebiliyorsunuz. Gelin şimdi size bir göstereyim. Arkadaşlar grafiği önümde görüyorsunuz. Şimdi birlikte 3000 TL'lik bir yatırım yapacağız. Merak etmeyin, Binomo finansal işlemlerinizin güvenliğini temin ettiği gibi hiçbir gecikmeye maruz kalmadan 7/24 paranızı çekmenize de olanak sağlıyor. Yatırım yapmadan önce varlık fonlarından en karlı varlıklardan biri olan euro ve doları seçtim. Ve grafiğe baktığım zaman bence grafik aşağı yönde hareket edecek. Ve eğer tahminim doğruysa da kazanacağım parayı görüyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi tahminim doğru ve param anında hesabıma geçti. Tabi diyebilirsiniz ki abi sen de her zaman başarıyorsun. Sezgilerimiz kuvvetli diyelim. Şunu unutmayın ki canlar, Binomo bütün bunların yanı sıra düzenli etkinlikler ve turnuvalarla size birçok ödülü elde etme fırsatı sunuyor. Bunun yanında turnuvalar sekmesinden çeşitli turnuvalara katılabilir. Eğitim sekmesinden de Binomo hakkındaki her şeyi rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Unutmayın, Binomo'da ne kadar çok işlem yaparsanız sonuçların o kadar etkileyici olacağını göreceksiniz. Ben mesela sadece birkaç gün önce yatırdığım depozitonun 2 katını çektim. Bu arada Binomo'da grafik noktasında size çok ufak bilgiler vermek istiyorum. Mesela bu görmüş olduğunuz grafiği değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi çizgi, mum, dağ, çubuk. Bu ne işe yarıyor derseniz bu grafik çeşitleri sayesinde grafiği en doğru şekilde okuyabiliyor ve yatırımınızı yaparken daha kolay hareket edebiliyorsunuz. Bunun yanında yatırımlarınızı illa 1 dakikalık yapmak zorunda değilsiniz. Buradan 5 saniyelik, 30 saniyelik, 1 dakikalık zaman dilimlerini seçerek yatırımlarınıza süre koyabiliyorsunuz. Son olarak da şunu diyeyim. Canlar, şimdi para yatırma ve çekmeyi sizlere göstereceğim. Bilgisayarınızdan veya mobilden de yapabiliyorsunuz. Ben size mobilden göstereceğim. Bakiye kısmına giriyorsunuz. Yatırım butonuna basarak buradan yatırmak istediğiniz tutarı ve bilgilerinizi girerek paranızı yatırabiliyorsunuz. Ben genelde 30 dolar gibi bakiye yatırıyorum. Çekme işlemine girdiğinizde paranız direkt hesabınıza yatıyor. Hemen şimdi videonun açıklama kısmında ve sabitlenmiş yorumda bulunan linkten Binomo'ya kayıt olun. Yatırımlarınıza Binomo'da benimle birlikte başlayın ve ticaret dünyasının kapılarını birlikte aralayalım. O zaman eleştirel parodiye devam. Russell abimiz bir korku filminde rahibi canlandıracak. Bu tipi kondiklenesici eleman da filmin yönetmeni. Filmin çekimleri başlamadan birkaç gün önce parti düzenleniyor. Bu dingil de yan karakterleri etrafına toplamış. Arkadaşlar, bu sıradan bir korku filmi değil. İçerisinde oldukça derin mesajlar barındırıyor. Yüksek benliğinizdeki kibrinizi dizginleyen... Ne diyorsun amına koyayım, ne diyorsun ya? Alt tarafı sikindirik bir cinli çüklü film çekiyorsun oğlum. Neyin egosu, neyin havası bu ya? İki cinin bir şeytanın olduğu filmde ne anlatmak isteyebilirsin ki sen? Tabi partide bizim Russell abi de var. Ama herkesin alkol aldığı ortamda alkol almadığı için sarhoş muhabbetinden kafası ütülenmiş. Russell abinin oynadığı bu filmde normalde rahip rolünü başkası oynuyormuş. Ama ölmüş. Hem de film setinde. Dolayısıyla filme ara verilmiş ve Russell abiye bu şekilde rol gelmiş. İlk set günü sorunsuz geçse de Russell abi eve geldiğinde bir uyur gezerlik durumu cereyan ediyor ve... Baba, baba, ananı sikeyim. Ödümü patlattın kız.
Sıkıntı yok baba.
Ne yapıyorsun kızım?
Benim bak kızım.
Siccin gibi geliyorsun yanıma ya. Kızının içine avatar kaçmış. Ne avatarı? WhatsApp avatarı. Kestik.
Kostümcü nerede?
Arkadaşlar ses çıkarmayın amına koyayım, mikrofon hepsini alıyor, sonra miksajda bana sövüyorlar ya.
Yönetmene sakso çekin. Hocam çay içer misiniz?
Ya Russell abi, Allah aşkına rolünü biraz benimse, biraz içselleştir. Sen Beautiful Mind'de oynamış adamsın amına koyayım ya. Adam haklı oğlum. Russell kendinde değil. Düşün, herif evinde çamaşırlarını falan yıkıyor lan. Koskoca gladyatör ne hale gelmiş. Bakın şimdi. Bilenleriniz vardır. Bazı cinli çüklü yapımların çekimlerinde veya sonrasında olaylar çıkmış gibi yapılır. Russell'ın da tabi başına hafiften bir şeyler gelmeye başlıyor. Efendim sette burnundan kan gelmeler. Sonra evde bilinçsiz bir yerlerde sabit durmalar. Bir noktada da kızının götü 3,5 atmaya başlıyor. Yahu bir ara evin bodrum katına inmiş, dua okuyor. Kızı da yürek yemiş olduğundan aşağı iniyor. Tabii ki aşağı inerken elektrikler gidip gelmeli. Sonunda bir bakıyor. Anam, Bizim Russell soyunmuş eşiyor amına koyup. Kızı tırssa da bunu alıp duşa sokuyor. Yani olur ya, etrafınızda içine şeytan giren olursa duşa sokun. Bitti mi? Asla. Russell çekimlerde terliyor, kendini alkole veriyor. Kızı da oyuncunun biriyle, ki tabii ki kız kıza, seksip eve gidiyor. Ya yapımda lezbiyenlik, bir ibnelik bir şey olacak ki ileride platformlara satabilsinler. Kız eve gelince bir bakıyor. Russell'ın içine bildiğin şeytan girmiş. Kızıyla dalga geçmeler, üstüne yürümeler ve "Baba git bu evden, defol. Ben baban değilim" deyip siktir olup gidiyor. Yahu adam repliğini söyleyemiyor. Sürekli gereksiz terliyor. Tavırları bir tuhaf. Yani belli ki adamın içinde bir şey var. Ama yok. Bunlar hala çekimlere devam ediyorlar. Kızı tabii akıllı. Bu böyle olmaz deyip hemen doğru Los Angeles müftüsünün yanına gidiyor. Peder, babam Latince konuşuyor. Bir dil biliysen kızım ne olacak? Ama neden böyle oldu? İçine bir şey girmiş olmasın? Elhamı tersten okumuştur. Düzelir yavrum. Hadi siz gidin, sıkıntı yapmayın, geçer. Tabi peder olayı anladı. Neymiş? Molek diye bir şeytan varmış. Russell'ın içine dalmış. Şimdi canlar, filmin içinde çektikleri korku filminde bir sahne var. Russell abi bu abladan şeytan çıkaracak. Ama bir türlü repliğini söyleyemiyor. Neden? İçindeki şeytan izin vermiyor. Tabi yönetmen çıldırdı. Söyle artık şu repliği, kafana sıkacağım yani. Niye konuşamıyorsun, ne yaptın dün, küle mi eşedin canım? Russell neyse de içindeki şeytan bu atara sinirlendi. Hemen böyle pat pat aşağı inip çatah diye ikiye katlanıyor. Yani bana sorarsanız bu yöresel bir dans olsa gerek. Tabii ben hangi yörenin olduğunu pek anlamadım ama bakın adam ikiye katlandı. Bütün elektrikler kesildi. Masaya kafasını bam bam diye vuruyor. Bütün kamera arkası da bunu izliyor. Oğlum biriniz kaçın, çığlık atın, polis arayın, bir şey yapın lan. Mal mal film izler gibi izliyorlar. Yönetmen de Russell'dan ümidi kesip filmi bitirmek için rolü Avatar abiye veriyor. Avatar abi de mal gibi sete tek başına gidip gece gece rolüne çalışırken anasının damını tersten görüyor. Yani gördüğü yeri ben tam size gösteremiyorum tabi. Çünkü o zaman video YouTube tarafından ihlal yiyor. Ama emin olun Russell abi tarafından gerçekten damını tersten görüyor. Hayır, şeytan da ibne. Rolü Russell'dan almışlar. Hala Russell'ın bedenindesin. Çık adamdan yenisine gir işte şerefsiz. Bu Russell fantezin ne yani? Ortamlarda ben gladyatöre mi girdim diyecek nedir? Yahu ortalık olmuş 56. Bunlar evde yiyişiyor, delirirsin. Ya sabahleyin baban ikiye katlandı. Kafasını duvardan duvara vurdu. Sen ne ara sekse geçtin ya? Bak bunlar yiyişirken Russell abiye güncelleme geliyor. Şeytan bildiğin bedeni komple ele geçiriyor. Şimdi bak adam kendinde değil. Belli ki sizi öldürecek. Amına koyayım, kaçıp evden gitmek varken telefonla kimi aramaya gidiyorsun? Sonra şeytan abininki de saçma. Baktı ki bu iki veledi öldüremeyecek. Kafasına çaydanlığı yiyince camdan atladı. Ya sen şeytansın, azıcık gururun olsun be. Sonunda peder ve iki lezbiyen sete gidip şeytanı avlamaya çalışıyorlar. Yani bu üçlü çok güçlü demek isterdim ama peder de yolunda gibi, hayırlısı.
Peder odaya kendi giriyor. Baktı bizim kız lezbiyen hatun yanında yok. E pederden de ses yok. Aldı eline bir led ışık, içeri girdi. Bak abartmıyorum. 3 dakika ledle gezdi. Biz de seyrettik. Bir bok da olduğu yok ha. Gezdi sadece. Sonra ledin şarjı bitti. E şeytan da dedi ki gel dekorun ışığını yakayım. Burayı yaktı. Kızımız bir bakıyor yerde İncil var. Tam alacak hop İncil kayıveriyor. Şeytan da işin taşlandı amına koyayım. Canlar ne oluyor biliyor musunuz? Bizim peder açılın ben hallederim deyip şeytanı kendi bedenine alıyor. E baktı iki lezbiyene giremeyecek. Bari şeytan bana girsin dedi herhalde, bilmiyorum. Ve kendine gelen Russell abi karakteri gereği ateist takılırken bir anda imana gelip başlıyor bütün tuşlara basarak İncil okumaya. Çık şeytan içinden, çık bedenden, Yüce Tanrı aşkına, Yüce İsa aşkına, Yüce Melekler aşkına, Zeus aşkına, Thor aşkına, Tsubasa aşkına, street.
Amen. Amen. Amen be. Ay amen amen amen.
Russell abi öyle ki baktı şeytan çıkmıyor, pederi öldürdü. Finalde de iman etti. Son. Evet böyle bitti. Peki ne anladık biz bu hikayeden canlar? Etme şeytanla muhabbet. Cinleri küstürürsün. Çekme cinli filmleri. Şeytanı güldürürsün. Kısacası eski bir aktördüm. Alkole verdim kendimi. Bir cin filmi geldi. Gondikliği verdi beni. İçimde şeytan varmış. Çıkmıyor bir türlü. Siz siz olun sakın. İzlemeyin cin filmi. Temalı bu yapım bizim için. Film.